Merhaba sevgili dostlar.
Merhaba.
Merhaba.
Yine aramızda sevgili İbrahim Semiz, Profesör Doktor İbrahim Semiz hocamız var. Bizi yalnız bırakmadı. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Biliyorsunuz kendisi fizik profesörü, kara delikler üzerine uzman. Ben şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Tabii hocam siz evreni inceliyorsunuz, kozmosun derinliklerine giriyorsunuz. Şöyle başımı gökyüzüne çevirdiğim zaman o kadar kalabalık bir işleyiş var ki ve bunlar hepsi bir düzen içerisinde hareket halindeler. Hiçbiri hiçbirinin kuralına girmiyor, çerçevesine girmiyor. Kimse kimseye, hiçbir yıldız diğer yıldıza üstünlük taşımıyor. Bir sistem var herhalde.
<laughs> Şimdi biliyorsunuz 2015 yılında LIGO gözlemevi genel çekim dalgası algıladı. Daha doğrusu ilk genel çekim dalgasını algıladı. Ondan bu yana da algılıyorlar. Bunlar kara delik veya nötron yıldızı veya kara delik nötron yıldızı kaynaşmalarından şey oluyor. Yani demin uzayda her şey birbirine yol veriyor filan dedi başta Savaş ama kara delikler çarpışabiliyor veya yıldızlar çarpışabiliyor. Bu genel çekim dalgaları ortaya çıkıyor. Şimdi LIGO'nun ilk gözlemlediğinde işte yaklaşık 30'ar güneş kütleli iki kara delik çarpıştı. İşte 60 yaklaşık güneş kütleli bir kara delik oluşturdu ve bunu algıladık. 2-3 sene sonra iki nötron yıldızının çarpışmasını ya da kaynaşmasını algıladık. Şimdi geçen hafta içinde ben bir makale ya da bir ön baskı gördüm. Burada önümüzdeki 3 yıl içinde iki tane dev kara deliğin kaynaşacağını, çarpışacağını söylüyor, iddia ediyor. Yani bu dev kara delikler dediğimiz bunlar böyle galaksi başına bir tane oluyor. Galaksilerin merkezinde olan, bizim galaksinin merkezindekinin kütlesi 4 milyon güneş kütlesinde olan.
Yani iki tane galaksi kaynaşacak o zaman.
Kaynaşmış galaksiler de daha kara delikleri kaynaşmamış.
He, kaynaşmamış, anladım.
Anlatabildim mi? Olay o. Mesela bizim galaksininki 4 milyon güneş kütlesi. Bir tane bazı başka galaksilerin bazılarında çok daha yüksek güneş kütleliler var ama hani onlar nadir. Ama mesela bir tane var, yanlış hatırlamıyorsam 40 milyar mı ne güneş kütleli. Zaten bu işte 2-3 sene önce kara delik resmini çektik diye verdikleri işte oydu. M87 galaksisinde tam rakamı şimdi unuttum ama kesin milyar. 40 mıydı, 30 muydu, 15 miydi unuttum ama milyar güneş kütleli bir kara delik. Bunlara süper yüksek kütleliler diyoruz işte. Böyle iki tane süper yüksek kütlelinin önümüzdeki 3 yıl içinde, hatta belki birkaç ay içinde kaynaşacağı söyleniyor bu makalede. Eğer bu gerçekleşirse çok şiddetli bir, yani bağıl olarak çok şiddetli bir genel çekim dalgası gelecek.
Yani bu genel korkutmayalım diyorum.
İnsanları korkutmayalım diyorsun yani.
Çünkü biz o ötekini algılayana kadar göbeğimiz çatladı. Yani onu algılayacak teknolojiyi geliştirene kadar. Yani algılamak çok zor.
Evet.
Dolayısıyla etkisi de çok az. Yani bu şeyden kaynaklanıyor.
Evet.
Yer çekimi ya da genel çekim etkileşimi çok zayıf bir etkileşim diğerlerine göre. Yani o yüzden bu dalgalar korkunç enerji taşıdıkları halde hiç neredeyse etkilemeden böyle geçip gidiveriyorlar. O enerjiyi hiç kaybetmiyorlar çünkü böyle öyle bizde hiçbir şey bırakmadan neredeyse gidiveriyorlar. Fakat bir bakıma bu çok nadir, zor rastlanan bir olay olacak ama bir diğer, yani o bakımdan çok şanslıyız diyelim. Çünkü yani belki 1000 yıl daha böyle bir şey olmayabilir. Bilmiyorum, belki de yanlış söylüyorum ama öte taraftan da şanssızız. Çünkü bu dalganın sahip olacağı frekans LIGO'nun algılayabileceği bir frekans değil.
Ne olacak o zaman?
LIGO bilmiyorum tam olarak ne olacak. Yani LIGO 100 Hz civarındaki genel çekim dalgalarını algılayabiliyor. Bunun böyle 1 Hz veya daha düşük frekansta gelmesini bekliyoruz. Daha yüksek enerjili olmasına rağmen. Şimdi bu LIGO
Hemen inşa edilemez mi? Yeni bir algılayıcı.
yok. Yani LIGO'yu inşa etmek böyle onlarca yıl sürdü.
Evet.
Gerçi tabii şimdi nasıl yapacağını biliyoruz. Yani sıfırdan şu anda korkunç paralar şey etsek 2-3 seneye yetiştiririz ama 2-3 seneye ancak diye düşünüyorum. Ama şimdi bir de ilerisi için şey planlanıyor. Bu LIGO'nun uzaya atılacak versiyonu planlanıyor. Fakat o da en az 10 sene falan ileride. Yani bu LIGO'nun kolları 4,5 kilometre boyunda. Tamam mı?
LIGO nerede İbrahim?
LIGO Amerika'da, bunun iki tane tesisi var. Birisi Amerika'nın ta kuzey batı ucunda, Washington eyaletinde. Birisi de güneydoğu ucunda, Louisiana eyaletinde. İki tane olmasının sebebi şöyle, bunlar çok hassas yani ve ikisi birden bir sinyal algılarsa sinyal algıladık diyorlar. Birisi algılayıp diğeri algılamazsa yani belki minik bir deprem oldu, işte kamyon geçti falan olabilir.
Anladım.
Her neyse bu LIGO dediğim gibi iki tane böyle 4,5 kilometre uzunluğunda birbirine dik kolu var. Dalga geçtiği zaman bu kollardan biri azıcık kısalıyor, diğeri azıcık, pardon, biri azıcık kısalıyor, diğeri azıcık uzuyor.
Hmm.
Böyle yapıyorlar. Tamam mı?
Evet. Evet. <laughs>
LIGO bunu algılıyor. Şimdi bu uzaya atılacak olanın kolları 1,5 milyon kilometre olacak.
Oo.
Buna LISA deniyor. Tabii ki bu fiziksel bir cisim olmayacak. 3 tane uydu olacak.
Hmm.
Bu 3 uydunun hani arasındaki mesafe kol vazifesi görecek.
Mesafe, evet.
İşte bu LISA 1 Hz ve altı frekansları algılayabilecek olacak ama en az 10 senesi var onun. O bakımdan şanssızız. Ama ben ümit ediyorum ki bu dalga gelene kadar onu algılamanın başka bir yolunu düşünecekler belki inşallah, öyle ümit ediyorum. Mesela ne bileyim ben, güneş sismolojisi diye bir alan var.
Hmm.
Güneş de böyle biraz titreşiyor mesela.
Hmm.
Belki güneşi etkileyecek o şekilde mesela, ondan algılayacaklar.
Peki bu İbrahim,
Bilmiyorum yani bir yolunu bulacaklar diye düşünüyorum.
peki bu kadar büyük kara delikler kaynaşıyorsa niye frekansı düşük? Çok mu uzakta?
Evet, yani kaynaşma bittiği anda bile merkezleri birbirinden biraz uzak oluyor o yüzden. Yani küçük kara delikler çok daha yakın geliyorlar birbirlerine kaynaşmadan önce.
Peki.
Büyük kara delikler böyle daha uzaktan lop diye kaynaşıyor.
Şimdi İbrahim, bu genel çekim dalgalarının gücü diğer bildiğimiz o kuvvetlerden çok çok düşük değil mi? Elektromanyetik kuvvetten, güçlü çekirdek kuvvetinden daha düşük.
Etkileşim şiddeti, genel çekim dediğimiz etkileşimin etkileşim şiddeti düşük.
Düşük.
Ama mesela bu dalganın taşıdığı enerji müthiş aslında.
Hayır, ben şimdi bu bilinen dört tane kuvvet var ya, şimdi onların içinde bu genel çekim kuvveti mi diyoruz artık?
Evet, etkileşimi diyoruz.
Yanlış tabir kullanmayayım. Etkileşimi diğerlerinden çok çok düşük.
Kuvveti de diyoruz ama etkileşimi diye kastediyoruz. Evet.
Bunun sebebi nedir? Hiç bunu düşündün mü? Felsefesini falan ne olabilir bunun sebebi?
Hayır, felsefesini düşünmedim. Yani o öyle. Hani Allah öyle yaratmış diyebiliriz. Ama ben sana ne kadar düşük olduğunu bir örnekle göstereyim.
Hı.
Bir örnekle göstereyim. Mesela efendim yok.
Anahtar mı atacaksın yere?
Şu benim şapkam, tamam mı?
Evet, evet. Dur.
Şimdi benim vücudumdaki bütün olaylar kuantum şeyi çerçevesinde, formalizmi çerçevesinde elektromanyetik olaylar. Yani atomların birbirleriyle etkileşimi elektromanyetik. Benim kaslarım elektromanyetikle çalışıyor.
Evet,
Ve ben şu anda elektromanyetik etkileşimle şapkayı yukarı kaldırabiliyorum.
evet. Aynen.
Peki bu şapkayı aşağı çekmeye çalışan şey ne? Dünya.
Dünya.
Koskoca dünyanın genel çekim etkisini benim şu kolumun kasının elektromanyetik etkisi yenebiliyor.
Evet, evet, aynen.
Tamam mı? Yani demek ki bu elektromanyetik çok daha güçlü şeyden, genel çekimden.
Zaten öyle olmasa yeryüzü üstünde yürüyemezdik. İçine çekilirdik, değil mi?
Aynen, <laughs> tabii.
Odalarda tabanda duramazdık. Alt kata geçerdik yoksa.
Evet, aynen.
İyi, iyi ki böyle yani. Bu düzen iyi ki böyle.
Bu arada bu hayalet filmlerinin en büyük problemidir bu. Hayaletler duvardan geçerler, öte taraftan da yerde yürürler gösterdikleri bazı hayaletler diyelim.
Evet, evet,
Hem bütün hayaletler değil. Ama bazı böyle yerde yürüyen hayaletler görüyoruz. Duvardan falan da geçiyorlar. O zaman tabandan niye geçmiyor? O zeminden niye geçmiyor?
evet, evet. Çelişki. Yani bir şey uyduruyorsan bile kendi içinde mantığıyla uydurman lazım.
Hocam galaksileri neden hep M'le, M harfiyle isim veriliyor?
Yani
Hepsi değil. Bu ilk galaksi kataloğunu yapan adamın isminden kaynaklanıyor. Messier diye bir adam. Yani şimdi bu vakti zamanında bu bizim şimdi galaksi dediğimiz şeylerin bunlara benzer ama aslında galaksi olmayan nesneler de var. Yani görsel olarak onlara benziyor. Ama aslında bizim galaksinin içindeki gaz bulutları onlar. Galaksiyle aslında alakaları yok ama teleskopla baktığın zaman benziyor. Bunların bir kataloğunu bir astronom yapmış böyle neden konuştuklarını bilsinler diye, hangi cisimden konuştuklarını bilsinler diye 19. yüzyılda. Sanırım katalogda işte 500 tane filan ya da 100 küsur tane böyle cisim listelenmiş. Efendim işte M31 Messier'in kataloğundaki 31. cisim demek. Yani bu arada M31 Andromeda galaksisi dediğimiz nesne oluyor aynı zamanda.
Hmm.
Böyle işte ötekine ne dedim? M87, işte Messier'in kataloğundaki 87.
Samanyolu kaç?
cisimdir.
Samanyolu'nun var mı numarası?
Samanyolu'nun öyle bir numarası yok. Çünkü dünyadan bakışla verilmiş bu şey.
Numarası. Anladım.
Dünyadan bakınca Samanyolu öyle minik bir spiral şeklinde gözükmüyor.
Gözüküyor.
Şimdi genel görelilik diye bir şey var. Kuantum mekaniği diye bir şey var.
Evet.
Her ikisi kendi içinde gayet tutarlı formülleri, hesapları, kitapları var. İkisi de şu anki dünyamızın, evrenimizin gerçeği ama herhalde birbirine uymayan yerleri var.
Doğru.
Bunları birleştirmeye çalışıyor bilim insanları. İşte her şeyin teorisi falan deniyor, sicim teorisi falan deniyor. Bunlar hakkındaki görüşlerin nedir İbrahim? Neye inanıyorsun sen? Var mı bir çalışma?
Benim yok. Kuantum gravitasyon konusunda ya da kuantum genel çekimi konusunda bir çalışmam yok. Yani ben çok da motive hissetmiyorum o konuda. Yani çalışanlar var. Bana çok uzaktaki bir problem gibi geliyor. Yani pek ömrüm boyunca çözümünü görmeyeceğim bir problem gibi geliyor. Hani ben biraz daha çözülebilir şeylerle uğraşmayı tercih ya da çözülebilir olduğunu düşündüğüm şeylerle uğraşmayı tercih ediyorum.
Yani her şeyin teorisi denen şey bir gün kanıtlanamayacak mı? Ya da çok mu uzak?
Çok uzak gözüküyor şu anda ve kuantumu tam anlamıyla anlamak hakikaten çok zor. Şimdilik klasik takılıyorum diyeyim.
Anladım. O zaman
Geçen programlardan birinde makrokozmosun büyüğe doğru olan sonsuzluğun mikroya göre daha bir sonsuz olduğu gibi bir şey kaldı benim aklımda senin ifadenden. Yani küçüğe doğru giderken ki o gidiş sonsuzluğu sanki büyüğe doğru giderkene göre daha az gibi. Ben her ikisinde de kendi mantığıma ve felsefeme göre çok benzerlikler kuruyorum.
Planck uzunluğundan bahsediyoruz İbrahim.
Planck uzunluğu tam senin demin söylediğin şey. Yani genel çekim ile kuantumun çelişmeye, yani daha doğrusu genel çekim ile kuantum arasındaki çelişkinin problem olmaya başladığı yer. Yani başka yerlerde ne bileyim ben işte güneşin etrafındaki uzay zaman geometrisini falan konuşurken yani orada kuantuma aykırı bir şeylikler var ama bu hiçbir şekilde problem oluşturmuyor. Çünkü yani hassaslık, yani bir fark varsa da işte virgülden sonra bilmem 18. hanede falan, tamam mı? Veya işte atomlardan bahsederken de genel göreliliğin etkileri minimal. Yani yok gibi. O da virgülden sonra 28. hanede falan. Dolayısıyla bir sürü bağlamda her ne kadar teorik olarak kuantum ile genel görelilik çelişiyorsa da pratikte bu çelişki hiçbir problem yaratmıyor.
Evet.
Ancak Planck ölçeğine gerek enerji bakımından, gerek daha doğrusu enerji bakımından demeyeyim, zaman bakımından ve uzay bakımından, yani uzaysal büyüklük bakımından ve zaman aralığı bakımından, parçacık başına enerji bakımından diyeyim, toplam enerji değil de parçacık başına enerji bakımından bu Planck ölçeğine yaklaştığımızda o zaman problem çıkıyor.
Evet.
O zaman problem çıkıyor. Doğrusu nedir? Genel görelilik midir? Kuantum mudur? İkisinin arasında bir şey midir? Yani doğrusu derken hani bir ölçüm yaparsan bulacağın sonuç nedir anlamında. Onu şu anda bilemiyoruz. Yani bu dediğim gibi bu çelişkinin bize problem yaratmaya başladığı yer Planck ölçeği. Şimdi
Yani Planck mesafesinden daha kısa mesafeler olabilir mi o zaman İbrahim?
bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Şu anki teorilerimizden bunu şey yapamıyoruz. Yani hani varsa da kuantum bir şey söylüyor, genel görelilik bambaşka bir şey söylüyor. Tamam mı? Dolayısıyla hani küçüğe doğru gittiğimizde şu anki şeyimizden, bilgilerimizden en fazla Planck ölçeğine kadar gidebiliyoruz. Hatta bence bir güvenlik payı bırakıp Planck ölçeğini 100 mislinde falan durmamız lazım diye düşünüyorum.
Hmm.
Tamam mı? Halbuki büyüğe gittiğimizde yani istediğimiz kadar uzak konusunda spekülasyon yapabiliriz. Ha o da bir yerden sonra spekülasyon oluyor. Çünkü işte hani inandığın kozmoloji modeline göre biraz değişmekle beraber 10 milyar ile 100 milyar ışık yılından büyük uzaklıklar hakkında yani spekülasyon yapsan da herhangi bir ölçüm yapamıyorsun.
Evet.
Yani yok çünkü Big Bang'den yana geçen zamanda bize nerelerden ışık veya bilgi gelebildiği belli.
Evet.
Yani dediğim gibi bazı sicim teorilerinde tamamen sonsuz evren konusunda spekülasyon yapıyorsun ama evrensel ufkun ötesini göremiyorsun. O yüzden ufuk deniyor zaten.
Bu Salih'in sorusunun da cevabı olmuş oluyor değil mi Salih?
Bir anlamda eğer soruyu doğru anladıysam evet.
Bir anlamda.
Henüz Planck'tan daha küçüğünü ölçememekten, düşünememekten dolayı olan bir durum. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Tamam.
Bilgimizle var olmuyor muyuz ama zaten?
Şüphesiz hocam. <laughs> Şüphesiz ki ya bu bir gerçekliği anlamaya çalışmak için soru. Yani felsefe ve mantığıma göre küçüklük ve büyüklük sınırlarının birbirine yani neredeyse aynı derece benzerlik taşıdığını düşünüyorum.
İşte ama mesela yani şimdi şöyle söyleyeyim. İlk atom modelleri ortaya atılmaya başlandığı zaman da 20. yüzyılın başında Rutherford deneyinden sonrayı bahsediyoruz. Bir çekirdeğin varlığı keşfedildi. Elektronların varlığı zaten biliniyordu. Dolayısıyla dendi ki, zaten biliniyordu dediğimde o da 10-15 senedir biliniyordu yani neyse. Elektronlar çekirdeğin etrafında gezegenlerin güneşin etrafında döndüğü gibi dönüyorlar dendi. Gerçi sonra kuantumla bunun yanlış olduğu ortaya çıktı ayrı konu da, ya da tam doğru olmadığı ortaya çıktı ayrı konu da. Ondan sonra şimdi insanlar o zaman da düşündüler. Hala da bazıları düşünüyor. Ya ha bir dakika, eğer öyleyse şimdi elektron güneşin etrafında dönen gezegen gibi çekirdeğin etrafında dönüyorsa o elektronun üzerinde de yaşayan daha da mikroskopik canlılar falan olabilir mi? O elektron bir gezegen gibi olup onun üzerinde bir yaşam, uygarlıklar falan filan olabilir mi filan dediler. İşte yok. Kuantum ilkeleri
Düşünmenin sonu yok, değil mi? Düşünmenin sonu yok.
ama işte onun öyle bir şey olmadığını biliyoruz. Çünkü kuantum ilkesi atomun büyüklüğüne bir sınır getiriyor ya da küçüklüğüne değil bir sınır getiriyor. Kuantum ilkesine göre yani şu anki hidrojen atomundan daha küçük atom olamaz. Yani böyle işte orada işte canlılar, manlılar, şeyler, hani elektron bir gezegen olamaz. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani soruyu nasıl sorduğuna göre küçük yönünde, yani eğer bu yönde sorarsan mesela küçük yönünde gayet bariz bir sınır var. Yani bir engström büyüklüğünde bir sınır var. Bir engström atom büyüklüğü işte ondan daha küçük atom olamıyor. Ya öyle bir sınır var. Tamam, kapatalım kaydı.
Değişebilir ama yani önümüzdeki senelerde değişmez mi?
Yok yani artık yani belli şeyleri de biliyoruz artık yani.
<laughs>
Tamam.
Evet. Planck mesafesinde yaşayan canlılara plankton mu deniyor hocam?
Tamam, tamam mı diyor? <laughs> <laughs> Güzel.
Güzel. Ama orada Türkçe'de olur bu. İngilizce'de fazladan bir C var orada. O olmuyor.
Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz İbrahim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel aydınlattınız bizi hocam.
Gerçekten aydınlat.
Estağfurullah. Teşekkürler.
Çok teşekkür.
Çok sağ olun.
Teşekkürler İbrahim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.